Merhaba İkracığım. Bu da benim senin çekilişin için düzenlediğim bir tane e, Barbie oldu diye. Çok istedim madem. Ben de yapayım dedim. Çok da güzel oldu <laughs> zaten. Şeker bir şey yapmak istedim ben. Şeker hastası olduğum için. Burada gördüğünüz gibi küçük bir tane tokası var. Bu arada iki <laughs> elimle çektim. Bir tane tablet şey aldım. Tablet durması için. Ayakta durması için bir tane şey aldım. Her neyse. Ben senin için çekilişine katıldığım için böyle bir tane kız, böyle şeker motifleri olan bir elbise, böyle barbie olduğu için böyle yaptım. Saçlarını uzun çizdim. Ben bacaklarını yaptım. Böyle ayakkabıları, böyle bir tane çantasını yaptım. Eline belki gözükmez diye. Evet. İnşallah beğenirsin İkracığım. İnşallah çekilişe de ben birinci olurum. Evet. Videom böyleydi. Hoşçakalın.